Arkadaşlar merhaba. Bugün N B A formatı, bugün Atakan bizlerle birlikte. Hoş geldin Atakan.
Hoş bulduk Dilaver. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. İnşallah iyi bir program olur.
Ee, İnşallah. Ee, bugün arkadaşlar Houston, New Orleans ve Lakers'ı konuşacağız. N B A biliyorsunuz başlıyor. Çok az kaldı. Ee, N B A'de yeni sezon e, yetmiş iki maçlı bir format pandemi yüzünden. Öncelikle Houston'la başlayalım. Şimdi Houston'da tabii ki biliyorsun bu sene çal- çalkantılı bir dönem geçiyor. Harden'ın e, kampa gelmemesi, geç gelmesi, işte partilerde takılması, hatta takasını istemesi e, bayağı bir gündem oldu.
Evet.
Yani aslında Houston'ın markasına zarar verdi. Ama tabii Houston bu sene e, Russell Westbrook'u John Wall'la takas etti. Bu bayağı önemli bir hamleydi. İki tane çok yüklü kontrat alan oyuncuydu bunlar. John Wall tabii iki sezondur basketbol oynamıyor. E, ayrıyeten DeMarcus Cousins'ı, Christian Wood'u falan kadrosuna kattı. Bu sene Houston'dan beklentilerin nelerdir ve bu Harden olayıyla ilgili neler düşünüyorsun?
Öncelikle Harden olayından bahsedelim biraz. Ee, Harden takımının kampına katılmayıp e, rapçiler, rapçi Lil Baby'nin e, doğum günü partisinde Atlanta'da, Los Angeles'ta partilerdeydi ve kampa katılmadı. E, takasını istiyor ama Harden'ı alabilecek bir takım yani görünürde yok. Yani Philadelphia'nın adı geçiyor. Brooklyn'in adı geçiyor. Mil-
Tabii bunu yapmadan önce de e, iki senelik yüz milyon euroluk, yani elli milyon euroluk senelik bir kontrat reddetti. Ama tabii kampa geldi. Biraz kilo almıştı hali var. Bu sene Houston'dan neler bekliyorsun? Sence e, playoff potasına rahat girerler mi? Nerelerde bitirirler ligi?
E, bence Houston e, playoff potasına girecektir. Yani ilk sekize girmesi, girmemesi mucize olur. Fakat playoff'ta tabii Harden'ın kalıp kalmayacağı burada çok önemli bir etken. E, ama Harden'ı takaslarlarsa Houston e, tanking modunu açacak gibi duruyor. Bence Houston yani zor, şampiyonluk imkansız gibi bir şey.
Şampiyon. Peki John Wall hakkında ne düşünüyorsun? Russell Westbrook'la takas edildi.
John Wall ve Russell Westbrook e, N B A'nin en kötü iki kontratından ikisi. Yıllık kırk milyon küsür gibi bir para bağlamak ve iki yıldır oynamayan bir oyuncuya yani risk çok yüksek.
Kesinlikle.
Yani John Wall düzel, düzelirse bu takım playoff'u rahat yapar. Ama tabii bir şampiyonluk için yetmez bu.
Yetmez diyorsun. Peki bakalım göreceğiz. Houston dediğiniz gibi bu sene biraz çalkantılı başladı. Ee, ikinci konuşacağımız takım New Orleans Pelicans. Tabii geçen sene Bubble'a gittiler. Tabii E, onların da kadrosunda önemli değişiklikler oldu. Tabii öncelikle Brandon Ingram gibi bir M I P'leri var geçen seneki mükemmel performanstan sonra ve onlar da e, Jrue Holiday'i Eric Bledsoe'yla takas ettiler. Yani bu da onlar için önemli bir hamleydi bence. Steven Adams'ı kattılar kadrolarına. Tabii Zion Williamson yani geleceğin yıldızı. Tabii J J Redick kaldı. İşte Lonzo Ball. E, New Orleans hakkında ne düşünüyorsun bu sene?
E, New Orleans hakkında bir kere Eric Bledsoe'yu e, Jrue Holiday karşılığında ve artı üç tane de birinci tur draft hakkı aldı Milwaukee'den. Yani bir nevi yani soydu gibi bir şey oldu. E, bence çok iyi bir hamle oldu. E, zaten pick kop, e, draft top, e, draft toplamaya da zaten e, bir alışkanlık haline getirdiler. Bu ileri beş sene boyunca on on beş arası bir draft hakları var. Zion var takımda. Geleceğin M V P adaylarından biri. Brandon Ingram sözleşme imzaladı uzun yıllar New Orleans'ta. J J Redick ligin en iyi üçlükçülerinden biri. Steven Adams hamlesini anlamadım. Ya pek gerek olduğunu düşünmüyorum. Jaxson Hayes var orada. Genç, potansiyelli bir uzun. E, bence playoff yapacaklardır ama tabii savunma sıkıntısı vardı geçen sene. Senin de bildiğin gibi. Savunmada eğer iyi bir e, konsantrasyon yapmazlarsa playoff'ta rahat bir şekilde eğlenirler.
Tabii şurada bunun altını çizmek de isterim. Ee, yeni bir koçları var Houston, e, şey New Orleans Pelicans'ın. E, Stefan Stan Van Gundy geldi. E, o da tecrübeli bir koç aslında hani bakarsak. E, daha önce Miami, Orlando ve Detroit'i çalıştırmıştı. E, bakalım o da bence New Orleans'ın e, bu gidişatını değiştirebilir. Yani bu gençleri bir araya sokabilir gibi düşünüyorum ben de. E, dediğin gibi kadroda e, Zion gibi bir oyuncu var. Tabii bu sene Zion'ın sakatlanmaması çok önemli onlar için.
Evet, geçen.
Ya zaten Ingram'ı konuşmaya gerek yok. Geçen seneki o mükemmel performansından. Hani LeBron'u biraz e, utan, utandırma, hani utandırmadı diyelim hani performansıyla. Tabii Lonzo Ball falan da hani çok hani bir süperstar olacak bir kapasite değil ama dediğin gibi e, Eric Bledsoe da bu takım yani tecrübeli bir oyuncu sonuçta. Hani Milwaukee'de istediğini bulamadı belki Giannis'le ama e, Steven Adams da yani kötü bir oyuncu değil ya. Bence pot altı için e, alınabilecek bir oyuncu. Ben öyle düşünüyorum.
Bence yani gerekli değildi. Yani Jaxson Hayes var. Yani daha bir üç numara olabilir veya bir guard. Hani Lonzo Ball'a ne kadar güvenebilirsin?
Ya tabii kesinlikle hani J J Redick dışında e, şut konusunda biraz sıkıntılar çekebilirler.
Yani.
E, yani bakalım göreceğiz. New Orleans dediğin gibi geçen sene yani beş senedir playoff yapamıyorlar. Tabii Anthony Davis'ten sonra biraz zordu bu takımın toparlanması ama bakalım göreceğiz. Şimdi sırada tabii ki de e, son şampiyon Los Angeles Lakers var.
E, yani bu bubble, e, koronavirüs derken e, LeBron oradan şampiyonluğu çıkardı. Miami karşısında zor bir seriydi onlar için de. Zor bir bubble dönemiydi. Tabii buradan Lakers'ın nasıl döneceği bekleniyordu ve bence Lakers transfer konusunda bence bomba bir giriş yaptı bana kalırsa.
Bence de.
Yani hiç beklenmedik şekilde bence kadrosunu güçlendirdi. Dennis Schroeder, Wesley Matthews, e, yani Marc Gasol ve Montrezl Harrell gibi dört tane önemli oyuncu aldı aslında. Tabii geçen seneden Davis, Alex Caruso, Quinn Cook, Jared Dudley'i tuttular takımlarında ve tabii Kuzma da var ve tabii ki de genç oyuncu Talen Horton-Tucker. Ee, tabii sen bir Lakers taraftarı olarak ne düşünüyorsun? Beklentilerin neler bu sene? Transferler hakkında ne düşünüyorsun?
E, öncelikle transferlerle ilgili konuşayım. Bence Lakers transfer sezonunun şampiyonu. Kadrosuna çok önemli isimleri kattı. Dennis Schroeder gibi bir e, point guard ihtiyacı olan takıma delici, potaya penetre edebilen, şutu olan ve LeBron'un üzerindeki yükü alabilecek bir guard. Ve bunu Danny Green'i takaslayarak yaptılar ki Danny Green'i biliyorsun e, playoff performansı yani içler acısıydı. Yani hele ki beşinci maçtaki o üçlüyü kaçırmasıyla taraftarın tepkisini çok çekmişti. Onun dışında Milwaukee'den Wesley Matthews'u aldılar ki bu Danny Green'in görevini daha ucuza ve daha iyi bir şekilde yapabilecek bir oyuncu. Ve savunmada da, da e, birebir savunmada ligin en iyi ikinci e, kanat forvetlerinden biriydi. Onun dışında tepeden oyun kurabilen bir Marc Gasol hamlesi. Toronto'da artık eskisi gibi iyi oynayamamıştı. Yani oraya uyum sağlayamadı daha çok. Ve artık bir Lakers gelerek evet abisi Pau Gasol'le ve tabii ki biliyorsun Pau Gasol'ün de Lakers'a dönme ihtimali var.
Abisinin izinden.
Bu iddia, iddialar var. Pau Gasol'ün açıklamaları var. Olabilir. LeBron'a soruyorlar. LeBron da bu konuda e, bilemiyorum ileriki günlerde neler olabilir diyor. Onun dışında tabii ki bir genç yıldız parlıyor ki Talen Horton-Tucker. Bence e, Kuzma'dan daha iyi bir oyuncu. Lakers'a çok iyi bir katkı vereceğini düşünüyorum. Onun dışında e, ileride ne olabileceğini düşünürsek Lakers zaten ligin ağır bir favorisi. Geçen E S P N'in e, şampiyon kim olur anketinde yüzde, oyların yüzde seksen birini alarak ligin açık ara en iyi takımı olduğu belli.
Yani şöyle söyleyebilirim. Geçen seneki şampiyonluktan sonra ta- tabii takım da çok aslında mükemmel değildi ama yine de LeBron oradan bir şampiyonluğu aldı. Ee, ama bu sene belki Lakers'ın bu kötü kadrosu zorlanır derken e, tabii LeBron efekt diyorum ben buna. Yani LeBron hiç LeBron'un olduğu bir yerde ümit asla bitmiyor. Tabii e, bir anda böyle e, ilk beşte oynayabilecek Gasol, Harrell gibi, Schroeder gibi, Wesley Matthews gibi oyuncular alması tabii ilk beşini geçen seneye göre bana sorarsan çok güçlendirdi.
E, tabii dediğin gibi e, Talen Horton Tucker'la ilgili de LeBron'un yıllar önce bir açıklaması varmış. Hani lisede oynayan şöyle bir çocuk var, Horton Tucker diye, bence çok yetenekli diye bir açıklaması var. O da tabii şu an takıma katıldı. Yani tabii Kuzma var. Hala takas edebileceği bir oyuncu gelecekte. Dediğin gibi Schroeder gibi delici altıncı adam olmaya çok e, tabii e, tabii ve Montrezl Harrell, yani geçen sene e, Clippers'ta o yıldızların arasında, o kadar yıldızın arasında o da parlamıştı.
Yılın ikinci altı, altıncı adamı.
Tabii zaten Davis'le e, Davis'le e, LeBron'u konuşmaya gerek yok yani. İki tane büyük süperstarları var. Tabii Davis'i de tuttular takımda.
Evet.
Yani dediğin gibi Caldwell Pope, Caruso güçlü bir takım. Dediğin gibi e, ligi ilk üçte dörtte bitirdi yani bir aksilik olmazsa, sakatlık olmazsa. Tabii LeBron'la daha aktif dinlenecektir bu şekilde. E, o zaman son bir soru sorayım sana. Sence Lakers'ın bu seneki en iyi transferi hangisiydi?
Bence Lakers'ın bu seneki en iyi transferi Dennis Schroeder.
Dennis Schroeder. Yani ben de Dennis Schroeder diyebilirim ama Montrezl Harrell da tabii ki de yani takıma karakter katan bir oyuncu böyle. E, o da önemli oldu.
Harrell'ın savunması e, biraz defolu ama tabii Anthony Davis varken her yere uzanabilen bir kol her şeyi kapatıyor.
E, ya tabii geçen sene beş numaraları vardı. Howard, McGee gibi. Tabii onlar da gitti bu arada. Howard'la McGee'yi de gönderdiler. E, tabii yani aslına bakarsan Harrell ve Gasol daha beş numara oyuncular. Tabii Gasol'ün şutu da var. Bu takımın elini bayağı güçlendiriyor. Bakalım bu sene göreceğiz. Yani Lakers gerçekten geçen sene göre daha güçlü oldu. Ee, yani bakalım. Teşekkür ederim katıldığın için Atakan.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, diğer bir programımızda Batı Konferansı'ndan takımları konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi günler.
İyi günler.